İstisnalar hariç.
Aynen. Evet, Rojda da e, dizide gördük.
Rojda Demirel çok severim. Çok severim.
Fragmanında gördük Rojda Demirel. Burada Rojda'ya da selam olsun.
Kıvanç gittikçe yakışıklı oluyor be.
Ya evet, Allah sahibine bağışlasın. Başak ne kadar şanslı.
Oyuncularımız efsane.
Çok.
Türk oyuncularımız yıkılıyor. Ee, kadınların güzelliğinden çok erkeklerin yakışıklılığı göz dolduruyor. Gerçekten. Çünkü Türk televizyonlarında güzel kadın çok var. Erkek oyuncuların yakışıklılığı daha az. Ama yakışıklısı da çok yakışıklı be kardeşim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim bu potlarım ne olacak ya?
Ne oldu yine?
Allah'tan sen varsın da bana bilgiler geliyor. Hande Erçel Kuyu dedim. Halka. İkisi de korku filmiydi ya. <laughs> Halkadaki kız, hani ben bu saçlar uzun olunca kendimi şey benzettim.
Samara.
Halkadaki kız Samara'ya benzettim.
Samara.
O yüzden Kuyu aklıma geldi. Halka yeni dizisi Hande Erçel'in.
Halka.
Bir korku dizisi değil ama, değil mi? Serkan Çayoğlu'yu ve Kaan Kaan Tuldur'un mu?
Oo, Urgancıoğlu mu?
Doğru mu yazdın Mustafa?
Hı.
Evet galiba.
Serkan Çayoğlu da çok fanı olan, çok da o da güzel çocuklarımızdan bir tanesidir.
Takipçisi olan, evet.
Ee, o da yüzü, yüzü, yüzü gözü çok güzel.
Sen anne mi oldun, ne yaptın? Güzel çocuklarımızdan bir tanesi, evlatlarımızdan.
Serkan Çayoğlu benden küçüktür ya.
Onlar da bizim evladımız. Fragmanı var mı? Yeni dizisinin T R T'de yayınlanacak. Peki tamam, bu görüntüyle idare edelim şimdilik.
Hande zayıflamış ama.
Hande evet.
Hande Erçel zayıflamış. E, fanlarının e, istekleri yerine gelmiş. Bir tık zayıfla diyorlardı birçoğu. Zayıflamış. Hande biraz etli ya.
Hande nasıl patladı ama, değil mi?
Nasıl patladı gerçekten?
Yani şöyle patladı yani, e,
Ha, ne oldu Hande? Hande'nin ne özelliği var mesela?
bilmiyorum ki, sana soracağım değil mi?
Mesela Hande daha önce de söylediğim gibi çok tatlı bir kız.
Kaan Yıldırım'mış bu arada.
Güzel bir kız.
Heh.
Neymiş Kaan?
Kaan Yıldırım diğer oyuncu.
Tamam.
Tuldırım diye okudum ya.
Ee, ama böyle oyunculuğu böyle üst düzey seviyede iyi biri değil.
Ya şimdi evet, oyunculuğu tartışılır. Hani bir izleyici olarak yorum yapma hakkın var mı?
Evet.
Var.
Evet. Tabii ki var yani.
Beğenmeyebilirsin oyunculuğunu.
Ben izleyici olarak söylüyorum.
Evet.
Ama bu kız inanılmaz bir...
Yani duygusu geçiyor mu sana?
Hiçbir duygusu geçmedi bugüne kadar. Sana duygusu geçti.
İzledin mi?
Yazın izledim.
Hı.
Sana duygusu geçen kim oyuncu var mesela?
Ben kime mesela en çok gülerim, en çok ağlarım onu düşünüyorum.
Ne oyuncular var be? Ahmet Mümtaz Taylan diye bir oyuncu büyüğümüz var ya bu ülkede.
Çok başarılı, evet.
Muazzam. Şerif Sezerler, Şafak Ballar. Ya muhteşemler ya.
Ya benim izlediğim dizi yok ki Bircan. Sen Anlat Karadeniz'in ilk üç dört bölümünü izledim.
Bunların hiçbir...
Şimdi ara ara bakıyorum yine.
Bak o çocuğun sana duygusu geçiyordu sen. Onun gerçekten ona aşık olduğunu hissetmiştin. Ulaş.
Ulaş, evet.
Tahir mi oluyor?
Tahir karakteri. O güzel bir karakter.
O çocuk gerçekten seviyor bak. O geçiyor izleyiciye demiştin.
Evet.
Evet.
Çok iyi bir oyuncu. Ee, Tahir e, karakterini oynayan Ulaş daha evvel Buse'le, Buse Varol'la dizide oynuyor.
Ulaş.
O dizilere çok fazla devam etmiyor ama Buse de dedi inanılmaz disiplinli, inanılmaz iyi bir oyuncudur diye.
Ha.
Biz mesela sete ziyarete gittiğimizde çok beyefendi.
Hı.
Ee, keza diğer oyuncunun adını, ya benim isim sıkıntı var biliyorsunuz. Serkan neydi? Dur.
Sinan Tuzcu.
Ha, Sinan Tuzcu.
Sinan Tuzcu da. Ya mesela biz sete gittik.
Ihlamurlar altında vardı Sinan Tuzcu. Uf, ne, ne estiriyordu.
Çok başarılı bir oyuncu. Bak en iyi oyunculardan bir tanesi. Biz sete gittik mesela. Ben e, Veli Veli'nin arkadaşıyım. Yönetmenin yani. Veli Çelik'in arkadaşı olarak gittik oraya.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun. E, mesela herkes geldi bir hoş geldiniz dedi. E, Ulaş keza öyle. Çok kibarlar. Zaten e, diğer oyuncular arkadaşım ama kadınlardan kimse hoş geldin demedi.
Bak dedikodu.
Arkadaş.
Demediler mi?
Yani
Kim var orada kadın? Öykü Çelik var.
Öykü Gürman.
Öykü, özür dilerim. Öykü Gürman. Öykü Çelik'e selamlar.
Öykü Gürman mesela yani ne bileyim biz ta İstanbul'dan gelmişiz, bir hoş geldin misafir olarak bekleriz.
Hiç yanınıza gelmedi ha?
Hiç hiç me- merhabalaşmadık yani. Ben mesela tabii ben yüzüne baktım merhaba dese diyeceğim, hiç merhabalaşmadık ki biz biliyorsun Öykü'nün oyunculuğuyla ilgili ki gerçekten bir oyuncu olmamasına rağmen ne kadar başarılı olduğunu da söylemiş insanlarız.
Aa. Öbür başrolde bir kız vardı, Hilal. Hilal mi? Evet. Allah Allah.
Burada
Kızlar senin oraya gitmeni istemedi galiba Ece.
Alişan lütfen yayına müdahale etmezsen sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Neymiş?
Sen anladın, bir şeyler söylüyor. <laughs> Neyse Alişan burada Almanya'da mı sahne alacaksın? Hani üç tane yerde Kıbrıs yazmışlar seninle ilgili.
Kıbrıs yazmışlar Alişan.
Ona da bir
Gemiler falan.
evet. Bu arada Siyah İnci yayından kalkmıştı biliyorsunuz.
İşte siyah inci o.
Hande Erçel'in. Evet biraz evvel bahsettim.
Ee, şey Hande Erçel'le şey işte ama Şükrü de orada oynuyordu Ece. Şükrü'yle partnerdi, ben öyle biliyorum.
Ha, Siyah İnci de.
Evet öyle.
Hayır, Tolgan Sayışman'la.
Ha doğru. Evet doğru doğru doğru.
Tolgan Sayışman'la birlikteydi. O dizi kalktı.
Şükrü kimle oynuyordu ya?
Şükrü'yle oynayanı söyleyeyim, kıvırcık saçlı.
Bir kız.
Melis miydi? Hatta tacize, e, taciz ettiği iddia edilen Ay Yapım'da oynayan çocuğun ablası.
Hmm, tam. Ablası.
Tabii Uğur Yücel'le oynadı. Bak benim gibi hafızası zayıf bile.
Oho!
Evet.
Ortalık yıkıldı. Biz şimdi yine şeye geçtik bak. Ee, interaktif interaktif programa geçtik.
Nereden nereye atladık farkında mısın?
Yine bir dizi.
Almanya'da sahne alacakmış Alişan.
Peki.
Üç tane ayrı kulüpte. Maşallah Alişan oradan para işe, işe alacaksın ya, hani bir hediyeyle gelirsin artık, bekliyoruz yani.
Maşallah ya maşallah. Dünkü reytingler ne oldu şimdi? Dün neydi? Çarşamba.
Çarşamba Sen Anlat Karadeniz.
Çarşamba günü Sen Anlat Karadeniz günü. Hemen hızlıca bakalım.
En çok izlenen diziler e, Türkiye'de.
Evet.
Bir numarada tabii ki Diriliş Ertuğrul var.
Tabii ki var.
Çarşambaların galibi ama o kadar iyi mücadele eden, o kadar iyi bir kastı olan da, ve yönetmen keza öyle, teknik ekip öyle. Sen Anlat Karadeniz diye bir dizi var ki ikinci oluyor o da.
Yani si- savuruyor.
Savuruyor, aynen öyle.
Rüzgar.
Ama yine dün bana bir sürü mesaj gelmiş. Sen Anlat Karadeniz'i ben izleyemedim. Yine bir kırma dökme olmuş. Kadının boğazını sıkmışlar falan yine.
Yine bir şiddet.
Heh, bu. Bir izleyelim bakalım. Ya evet, birazcık gerilim ve şiddet var.
Bir de gerilim dolu yani. Ay çok büyük şiddet var.
Ee, peki bakalım reytingler ne olmuş? Bu arada en çok izlenen Türkiye'de diziler bir numarada Diriliş Ertuğrul, iki numarada biraz evvel izlediğimiz dünkü bölüm yayınlandı.
Dün.
Sen Anlat Karadeniz, Jet Sosyete, İstanbul'u Gelin ve Çukur diye devam ediyor.
Jet Sosyete.
Evet, T V sekizden bir de.
Vay.
Şahane.
Güzel. Buna sevindim. Jet Sosyete çok kan kaybetmişti Star'dayken. T V sekiz orayı toparladı.
Şimdi bakıyoruz totalde dün reytingler Diriliş Ertuğrul tabii ki günün birincisi, ikinci Bakıyorum hayatım.
Şer kaç?
İzlenme oranı otuz bire doksan beş, otuz bir nokta doksan beş.
Yüzde otuz bir ne demek biliyor musun? Yani yüzde otuz ikisi izlemiş.
Onu bırak, Sen Anlat Karadeniz ikinci. Yüzde yirmi beş share'ı gene on iki elli bir rating.
Maşallah maşallah.
Bravo.
Uhu.
Bakıyorum üç numara Fatih Portakal'la Fox Ana Haber ve A B'ye geçiyorum. A B bir numara Diriliş Ertuğrul on altı nokta elli altı rating, share'i otuz beş izlenme oranı. iki numara Fatih Portakal'la Fox Ana Haber. üç numara Diriliş Ertuğrul'un özeti.
Ne diyorsun ya?
dört numara Sen Anlat Karadeniz. dört numarada A B'de dört numara. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? A B'de yükselmiş galiba Sen Anlat Karadeniz tabii.
A B C'si neler acaba? A B C'de kim birinci? O önemli benim için. <laughs> Çünkü reklam orada.
A B C yok elimde.
Yok peki.
Aa dur, var var.
He.
A B C. bir numara Diriliş Ertuğrul, iki numara Fatih Portakal'la Fox Ana Haber, üç numara Sen Anlat Karadeniz.
Peki.
Ya Diriliş Ertuğrul yürümüş gitmiş zaten.
Kızım yok mu diyorlar? Kızım dün müydü?
Dünkü reytingde yalnız Jest Sosyete iki nokta altmış sekiz ile totalde yirmi ikinci sırada.
Bilmiyorum. E nasıl bu Jet Sosyete'nin çok izlendiğini?
A B'de beşinci olmuş Jest Sosyete altı nokta yirmi yedi. Genel total herhalde bu oranlar. Totale vurunca böyle oluyor.
Aa, şu ne güzel haber ya.
Hangisi?
<laughs> Amine Gülşen'in haberi. Biliyorsun Mesut Özil. <laughs> Geçtiğimiz günlerde.
Ha ay. Geçelim mi ona?
Ya ben bunu dinledim, konuşmak istedim.